Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Krema Media, My Melody, Kuromi, Cinnamoroll.
Evet, Kuromi ve Cinnamoroll. Squishy yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber
Evet, bunların hepsini squishy'ye dönüştüreceğiz ama nasıl? Bir tane kağıt alacağız.
biz öncesinde çizdik. Sizler için hazırladık. Şimdi bunları bir kez de sizle beraber çizmek istiyoruz. Sonrasında arkadaşlar güneş boyamasını yapacak ve size çok güzel harika bir squishy gelecek arkadaşlar.
Evet.
Kuromi çok sevdiğimiz bir karakter.
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
My Melody de aynı şekilde çok sevdiğimiz bir karakter.
Pamuk. Pamuk. Pamuk.
Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi üzerinden bir kez daha ben çizeceğim. Şöyle yakından bakabilirsiniz. Aslında çok güzeldi çizimimiz. Aa, Güneş, bu kalemimiz bitmiş ya.
Nasıl?
Tekrar bir dakika arkadaşlar, hemen. İlk olarak bundan başlıyoruz arkadaşlar. Çizimi çok güzel, harikaydı.
Sonra ben boyayacağım.
Şimdi sizinle beraber tekrar şöyle çizimimizi tekrar ediyoruz. Böyle ve şu kısmını yapalım, kuyruğunu. Ve hemen şuradan alıyorsunuz. Şöyle geliyoruz. Hafif orada taşırdım. Evet arkadaşlar, siz de kendi arkadaşlarınıza böyle squishy'ler deneyebilirsiniz.
En sevdiğimiz.
En sevdiğiniz arkadaşlarınıza. Güneş'le biz bütün karakterleri yapmaya karar verdik.
Ama bunlar
Zamanımız oldukça böyle Güneş kendisi içinde bir koleksiyon hazırlayacak squishy'lerden arkadaşlar. Evet, şimdi böyle en sonda burnunu yaptık ve gözlerimiz tamam.
o ben çizeceğim.
Evet, şimdi Güneş'e veriyorum. Bunu boyayacak arkadaşlar. Hemen Güneş de boyama işlemine başlıyor.
Dilini kırmızı yapalım bence. Dili ya da pembe mi olsa dili?
Evet, sen onu boyarken Güneş, ben de diğer çizimime geçiyorum.
Bence pembe olsun.
Kuromi'ye geçiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi biz kesmeye başladık. Güneş boyamasını yapacak. Ben kesmelerini yapacağım. Sonrasında bantlayacağız arkadaşlar. Şimdi hemen hepsini keselim. Arkadaşlar biz bunları keserken çok zorlandığımızı hissettik ve şimdi böyle bantlarını yapıştırdık ve öyle deniyoruz.
Bakın. Biri hazır. Biri hazır.
Bantlarımızı yapıştırdık. Şimdi arka tarafına da kağıtlarını koyduk. Öyle kesmeye devam ediyoruz. İkinci karakterimizde karar değiştirdik.
Kaçıyorum.
Güneş diğer boyamasını bitirdi. Bakmak isterseniz.
Burada Kuromi.
Kromimiz bitti.
My Melody.
My Melody'miz bitti. Kesimimizi yapıyoruz. Bunları da hemen kesiyoruz ve tekrar geliyoruz arkadaşlar. Bitirdik. <laughs> Ve şimdi ikinciye geçtik arkadaşlar. Kamera arkasında çok komik anlar yaşıyoruz Güneş'te. Keşke siz de buna <laughs> şahit olsanız. Ama neyse, şahit olmayın arkadaşlar. Kameramanımız çok komik, esprili biri bu arada. Ve bunu da tamamlamış bulunduk. Hemen bantlarını yapıştırıyoruz. <laughs> Ve sonrasında arkadaşlar Kuromi'miz ve My Melody'miz tamam, bunları kestik ve
Arkadaşlar şimdi bunun içini açtık. Evet, şimdi buradan pamuğumuzu alıyoruz. İçine şöyle ilave ediyoruz. Şöyle alıyoruz. İçine koyuyoruz.
koyduktan sonra tekrar o kısmı bantlayacağız arkadaşlar. O kısmı kapatacağız. Bantımızı şu şekilde Güneş kapatabilirsin.
Şu şekilde düz yaparsan şöyle. İnşallah bir gün düz yaparsın.
Diğerine geçtik arkadaşlar. Hemen bunu da bantlayacağız.
Biri bunu şöyle tutabilir mi? Anne.
Sonrasında keseceğiz. Böyle daha kolay oluyor arkadaşlar.
Anne. Şöyle al.
Üçüncü karakterimizi kesiyoruz arkadaşlar. Ve hemen birazdan hazır bir şekilde squishy'lerimiz geliyor. Şimdi ikinci My Melody'yi tamamladık, bantladık ve pamuğunu yerleştiriyoruz.
Bu krom yalnız. Bu kromi.
Kromimizi bitirdik bu arada arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Kromimiz çok güzel oldu. Bakın.
Anne Sinol nerede?
Evet, kromimiz çok güzel oldu.
Sinol.
Sinema rolümüz, o da hazırda bekliyor.
Ben.
Kesildi arkadaşlar. Sinema rolümüz de burada. Güneş ona pamuklarını koyacak ve kapatacağız arkadaşlar. Ve bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar ve squishy'lerimiz bitmiştir.
Biz videomuzun sonuna geldik. Bunun içinde ne var sence?
Bunun içinde squishy'ler var arkadaşlarım merak ediyor. Arkadaşlar gerçekten biraz yorulduk.
Açayım mı? Açayım mı?
Evet, çünkü 3 farklı karakter yaptık ve Güneş size böyle bir kutuda göstermek istemişti.
Açıyorum.
Denemişti daha önce Güneş böyle bir Dubai çikolatası yapmıştı.
Bir, Sino, Stitch, nerede?
Bunları şimdi yaptık arkadaşlar.
Kuromi, burada. Bu da My Melody. Bu üçü diyor ki bu arkadaşlar.
Arkadaşlar çok yumuşak oldu, çok güzel oldu. İçlerine biz böyle pamuk koyduk.
Ay, bu Melody. Diyor ki size arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi bu yatmış, pijamalarını giymiş. Bu diyor bakalım bu ne diyecek. Arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Bu da dedi. Da galiba bir şey diyecek bize.
Ne diyecek?
Like atmayı unutmayın.
Wow, çok güzel.
Hepsi çok alkışlayalım.
Hepsi çok güzel şeyler söyledi arkadaşlar.
Evet. Şurada ben çikolatamızda konuşmaz herhalde.
Şimdi artık Dubai çikolatamıza lütfen güzel yorumlar yapın. Çünkü o Güneş'in ilk denemesiydi arkadaşlar.
Aa, anam ne olur. <laughs> Evet.
Çok güzel vakit geçirdik. Güneş de çok mutlu oldu.
Şimdi bunlar uyusunlar.
Siz de kendiniz evde bu şekilde squishy'lerinizi deneyebilirsiniz.
Arkadaşlar bunlar pek düzgün demediler. Ben diyeyim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benim kişilerim böyleydi. Öptüm. Bay bay.